Hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir bölgeyi, Kırklareli'nin emlak piyasasını biraz daha yakından inceleyeceğiz.
Merhaba.
Elimizdeki analizler bölgenin yani sadece bugünkü halini değil, gelecekteki potansiyelini de gösteriyor. Özellikle sizin gibi profesyoneller için hani saklı kalmış niş fırsatlar olabilir.
Evet.
Kırklareli ilginç bir yer aslında. Bir yandan İstanbul'a çok yakın, sanayisi gelişiyor.
Doğru.
Diğer yandan da bakir bir doğası, tarım gücü var. Ama ilçeler arasında da yani dağlar kadar fark var sanki.
Kesinlikle.
Bu incelemedeki amacımız da bu kaynaklardan sizin için en kritik bilgileri çıkarmak. Kırklareli'nde hangi alanlar parlıyor onu anlamanıza yardımcı olmak.
Evet, bu çalışma oldukça detaylı dediğiniz gibi. Kırklareli piyasasını anlamak için ilk başta iki ana damarı ayırt etmemiz lazım. Analiz onu gösteriyor.
İki ana damar, nedir onlar?
Bir tarafta Lüleburgaz gibi hani sanayinin, ticaretin hızla büyüdüğü çok dinamik merkezler var.
Hı hı.
Diğer tarafta ise Vize, Demirköy gibi daha çok doğa, turizm, tarım yani daha farklı bir ritmi olan bölgeler.
Anladım.
İşte bu temel ayrımı kavramak, bölgedeki fırsatları doğru okumak için kilit nokta aslında. İsterseniz bu farklı dinamiklere ve her birinin sunduğu o özgün fırsatlara daha yakından bakalım.
Harika. Başlayalım o zaman. Analiz ilçe ilçe gidiyor sanırım. İlk durak Kırklareli'nin en kalabalık, belki de en hareketli ilçesi Lüleburgaz.
Evet.
Burası için sanayi ve ticaretin kalbi deniyor analizde.
Kesinlikle öyle. Lüleburgaz hem kendi iç dinamikleriyle büyüyor hem de özellikle o organize sanayi bölgeleri yani OSB'ler var ya.
Evet, biliyoruz OSB'leri.
Hah, işte o devletin desteklediği fabrikaların toplandığı özel alanlar. Onların etrafındaki yoğun hareketlilikle öne çıkıyor.
Peki bu ne anlama geliyor emlak açısından?
Bu durum özellikle büyük ölçekli ticari ve sanayi gayrimenkulü arayışını tetikliyor. Yani burada asıl büyük potansiyel şeyde yatıyor.
Neydi?
Sıradan konut satışından ziyade devasa depo, fabrika veya özel lojistik alanı arayan büyük firmalara aracılık etmekte.
Bu daha zor bir iş ama.
Elbette hem ciddi bir uzmanlık gerektiriyor hem de kazanç potansiyeli çok daha yüksek olabiliyor. Ayrıca bu sanayileşmeyle artan nüfusun yeni konut projelerine olan talebi de var, onu da unutmamak lazım.
Tabii insanlar geliyor, ev lazım.
Aynen. Bir diğer önemli niş alan da oraya iş için gelen sanayi çalışanlarına yönelik kiralama yönetimi.
Yani sadece ev bulmak değil, o süreci yönetmek. Bu başlı başına bir iş kolu olabilir orada.
Peki bu büyük firmalara ulaşmak dediniz, yani o devasa depoların alıcılarını bulmak. Standart konut çalışan bir danışman için bu ne kadar gerçekçi? Farklı bir çevre mi lazım?
Elbette farklı bir yaklaşım, farklı bir network gerekiyor. Bu tür müşteriler genellikle genel emlak portallarında pek olmaz.
Nerede olurlar peki?
Daha çok özel kanallarla, belki sanayi odaları, lojistik dernekleri üzerinden veya doğrudan büyük şirketlerin yatırım departmanları ile temas kurarak bulunur. Yani burada uzmanlaşmak, o çevrelere girebilmek ve teknik detaylara hakim olmak şart. Ama dediğim gibi potansiyel ödül de ona göre büyük.
Anlıyorum. Lüleburgaz'ın bu endüstriyel gücünden sonra rotayı biraz daha idari ve akademik merkeze, Kırklareli merkeze çevirelim. Üniversite orada, değil mi? İdari yapı da yoğunlaşmış. Analiz burada niye işaret ediyor?
Aynen öyle. Kırklareli merkezin kimliği daha çok yönetim ve eğitim üzerine kurulu. Bu da konut piyasasında orta ve üst segment talebini canlı tutuyor tabii.
Ama asıl fark yaratan üniversite sanalım.
Kesinlikle. Asıl öne çıkan dinamik üniversite. Bu nedenle öğrenci kiralamaları çok çok önemli bir pazar. Analizin vurguladığı niş alanlar arasında da eşyalı öğrenci kiralama portföy yönetimi var.
Yani sadece ev bulmak değil de...
Evet, sadece ev bulmak değil, evi dayayıp döşeyip belki yıllık veya dönemlik paketlerle öğrencilere sunmak ve tüm süreci yönetmek. Bu hem öğrenci için pratik oluyor hem de mülk sahibi için daha karlı olabilir.
Mantıklı.
Bunun yanında kaliteli konut arayan kesim için yeni yapı stoku satışı ve özellikle resmi kurumlara yakın bölgelerde ofis büro kiralamaları da merkezdeki diğer potansiyel alanlar. Analiz özellikle Karakaş ve İstiklal gibi mahallelerin bu açıdan daha hareketli olduğunu söylüyor.
Bu eşyalı öğrenci kiralama yönetimi kulağa ilginç geliyor ama riskleri de yok mudur? Mesela yazın boş kalma durumu ya da öğrenci evleri biraz daha çabuk yıpranır hani.
Haklısınız, her iş modelinin kendine göre riskleri var tabii. Yaz dönemi boşlukları veya eşyaların yıpranması, amortismanı, bunlar hesaplanmalı.
Ama talep düzenli diyorsunuz.
Evet, öğrenci talebi genellikle daha düzenli. Özellikle üniversiteye yakın lokasyonlarda doluluk oranları genelde yüksek seyreder. Bu da riski yönetilebilir kılıyor. Profesyonel yönetimle, sağlam sözleşmelerle, belki depozito gibi güvencelerle bu riskler azaltılabilir. Yani önemli olan bunu tek tek kiralama gibi değil de bir portföy yönetimi işi olarak görmek.
Peki şimdi biraz da doğaya dönelim. Doğayı ve turizmi sevenler için ne var?
Analiz Vize ve Demirköy'e geçiyor. Dupnisa Mağarası, İğnedağ, Longoz ormanları. Buralar çok farklı yerler sanırım.
Doğal güzellikleri, Karadeniz kıyısı ve özellikle Demirköy İğneada hattındaki sit alanları.
Ha, o sit alanları meselesi önemli galiba.
Çok önemli. Yani koruma altında olan, doğal veya tarihi değeri nedeniyle inşaatın ya yasak ya da çok sıkı kurallara bağlı olduğu yerler. İşte buranın potansiyelini de zorluğunu da bu belirliyor aslında.
O zaman buradaki niş fırsatlar da buna göre şekilleniyor.
Haliyle mesela ekoturizm projeleri veya çiftlik evi yapılabilecek araziler bulmak ama daha da önemlisi kıyı ve orman alanlarında mevzuat danışmanlığı yapmak.
Neden bu kadar önemli mevzuat?
Çünkü o sit meselesi yüzünden hayati. Yani her araziye kafanıza göre bir şey yapamazsınız. Yasal izinler, kısıtlamalar çok kritik. Butik otel veya pansiyon yatırımı düşünenlere danışmanlık sunmak da bir diğer alan. Hatta analiz, Bulgaristan sınırına yakınlık nedeniyle oradan gelen alıcılara özel hizmetler geliştirilebileceğini bile söylüyor.
Yani Vize veya Demirköy'de danışmanlık yapmak sadece arazi bulup satmak değil de daha çok bir mevzuat uzmanı gibi olmak mı demek? O yasal labirentte yol göstermek mi gerekiyor?
Büyük ölçüde evet. Özellikle sit alanları söz konusuysa arazinin güzelliği kadar hatta bazen daha fazla üzerine yasal olarak ne yapılabileceği önem kazanıyor.
Anladım. İmar durumu, koruma statüsü.
Aynen, izin süreçleri gibi konularda derinlemesine bilgi şart. Müşteriyi doğru yönlendirmek burada başarılı olmanın anahtarı. Yanlış bir adım yatırımcı için büyük hayal kırıklığı demek, zarar demek. Bu yüzden buradaki danışmanlık daha çok hukuki ve teknik bilgi gerektiriyor.
Bu sit meselesi gerçekten de yani biraz mayınlı bir alan gibi duruyor. Son olarak analiz Baba Eski ve Pınarhisar'a odaklanıyor. Bunlar daha sakin, daha çok tarım ve hayvancılık odaklı merkezler olarak tarif edilmiş. Düz arazi ve verimli toprak vurgusu var.
Doğru, bu iki ilçe Kırklareli'nin tarımsal üretim üsleri gibi. Geniş, verimli ovaları var. Ana odak noktası tarım ve hayvancılık. Ama analizde ilginç bir detay daha var.
Nedir o?
Eski yapı stokunun varlığı nedeniyle kentsel dönüşüm potansiyeli de barındırıyorlar. Yani sadece tarla değil, ilçe merkezlerindeki eski binaların yenilenmesi de bir fırsat olabilir.
Niş alanlar peki? Orada toprak mı ön planda?
Evet, niş alanlarda toprak ön planda. Büyük ölçekli tarım arazisi satışı. Analiz özellikle İstanbul'dan gelip büyük çiftlik kurmak veya yatırım yapmak isteyenleri işaret ediyor. Çünkü İstanbul'da bu tür araziler artık hem çok az hem de çok pahalı.
Mantıklı. Başka?
Bir diğeri kırsal kalkınma projelerine uygun arazi bulmak. Hani devlet teşviklerinden yararlanmak isteyen girişimciler oluyor ya, onlar için doğru yerleri tespit etmek.
Ve tabii ki yem depoları, modern ahırlar, çiftlik binaları gibi tarımsal amaçlı ticari gayrimenkullerin alım satımına aracılık etmek.
Şimdi bu ilçe bazlı genel resmi gördük. Analizde altı çizilen bazı özel fırsatlara daha yakından bakalım mı? Tekrar Lüleburgaz'a dönüyoruz galiba. Çevresindeki lojistik ve depolama alanları konusu bir kez daha vurgulanmış. Anlaşılan burası gerçekten kritik.
Kesinlikle kritik çünkü Lüleburgaz'ın konumu, yani İstanbul'a ve Avrupa'ya açılan yolların üzerinde olması burayı doğal bir lojistik merkezi adayı yapıyor.
Hı hı.
Analiz şunu net olarak ortaya koyuyor. Büyük firmaların aradığı o devasa depo ve antrepo ihtiyaçlarına çözüm sunabilmek, yani sıradan emlakçılığın ötesinde bir iş, ciddi bir uzmanlık ve network işi bu.
Ama getirisi de yüksek diyorsunuz.
Başarılırsa komisyon potansiyeli de bireysel konut veya küçük dükkan satışlarına göre kat kat fazla olabilir. Bu tür büyük ticari işlemler danışman için önemli bir gelir kapısı gerçekten.
Kırklareli merkezdeki üniversite çevresi kiralamaları da tekrar gündeme geliyor. Demek ki bu gerçekten istikrarlı bir damar, vazgeçilmez gibi.
Evet, çünkü öğrenci ve akademisyen talebi ekonomik dalgalanmalardan genellikle daha az etkileniyor. Süreklici olan bir talep bu. Analiz, özellikle fakülte ve yüksekokulların yoğun olduğu Karakaş, İstiklal gibi mahallelerde sadece kiralama yapmakla kalmayıp,
O eşyalı portföy yönetimi yine.
aynen eşyalı kiralama portföyünü profesyonelce yönetmenin akıllıca bir strateji olduğunu tekrar vurguluyor. Bu düzenli ve öngörülebilir bir gelir akışı yaratma potansiyeli taşıyor.
Baba Eski ve Pınarhisar'daki tarım arazileri için de ilginç bir detay daha vardı sanki. Sadece ekip biçmek için değil de...
Evet, organik tarım ve hatta güneş enerjisi santralleri yani GES için de değerlendirilebileceği belirtiliyor.
Vay canına. Bu çok önemli bir vizyon farkı yaratır herhalde.
Kesinlikle, yani danışman araziye sadece kaç dönüm ne ekilir diye bakmıyor. Buranın güneşlenme süresi GES kurmaya uygun mu, şebeke bağlantısı yakın mı gibi soruları da soruyor.
Bu bambaşka bir değer katıyor araziye.
Aynen öyle. Yatırımcıya farklı, modern alternatifler sunma imkanı veriyor. Organik tarım da benzer şekilde artan talebe paralel olarak arazinin değerini farklılaştırabilir tabii.
Peki bu GES için her arazi uygun mudur? Yani nelere bakmak lazım orada kısaca? Öyle her tarlaya kurulur mu?
Yok, tabii ki her arazi uygun değil. En başta arazinin eğimi önemli, güneşlenme süresi yani yıllık ortalama radyasyon değeri, yasal olarak tarım dışı kullanıma izin verilip verilemeyeceği.
Yani marjinal tarım arazisi olması daha iyi galiba.
Evet, o tercih edilir. Ve en önemlisi de üretilen elektriğin aktarılacağı şebeke hattına olan uzaklığı. Birçok teknik faktör var. Bu konuda da ayrıca uzmanlaşmak gerekiyor tabii.
Kırsal turizm potansiyeli taşıyan araziler öne çıkıyor, özellikle İğneada tarafı.
Burada dikkat edilmesi gereken temel nokta neydi tekrar?
Temel nokta, yasal netlik. Analiz bunu çok net söylüyor. Burada sadece manzarası güzel bir yer bulmak yetmez, kritik olan yasal izinleri alınmış veya alınması mümkün olan.
Yani üzerine gerçekten bir proje yapılabilecek arazi bulmak.
Aynen. Bir turistik tesis, butik otel, kamp alanı gibi bir proje geliştirilebilecek araziyi bulmak ve bu konuda danışmanlık yapmak. Doğal sit alanlarına yakınlık müthiş bir çekicilik yaratıyor ama aynı zamanda buraya çivi bile çakamazsın anlamına da gelebilir.
Evet, o risk var.
O yüzden imar durumu, izinler, kısıtlamalar konusunda %100 emin olmadan adım atmamak gerekiyor.
Peki tüm bu farklı fırsatları ve zorlukları konuştuk. Kırklareli pazarında başarılı bir emlak danışmanı olmak için nelere özellikle dikkat etmek gerekiyor? Analizden çıkan temel dersler neler sizce?
İlk ve en temel ders, kaynağın defalarca altını çizdiği gibi yerel mevzuat ve imar bilgisine mutlak hakimiyet. Bu olmadan olmaz.
Şart diyorsunuz.
Kesinlikle şart. Özellikle Kırklareli gibi tarım arazilerinin, sit alanlarının, sanayi parsellerinin iç içe geçtiği bir yerde bu hayati önem taşıyor. Arazinin tapudaki vasfı ne? Tarla mı, arsa mı, bağ mı? Sit statüsü nedir? Ne kısıtlamalar getiriyor? Sanayi bölgesinde ise oranın özel imar koşulları neler?
O 15 binlik, 1 binlik planlar falan.
Evet. Analiz, hem genel arazi kullanımını gösteren 15 binlik ölçekli nazım planlara, hem de parsel bazında ne kadar nasıl inşaat yapılabileceğini belirleyen, hani o metrekare başına düşen inşaat alanı, katılabilirlik oranı dedik ya, 11'e binlik uygulama planlarına hakim olmanın şart olduğunu söylüyor ve çok net bir uyarı var.
Nedir?
Yanlış veya eksik bilgi vermek hem danışmanı hem de müşteriyi geri dönüşü olmayan hukuki ve mali sorunlara sokabilir. Çok dikkatli olmak lazım.
Fiyatlandırma konusu da Trakya genelinde hep konuşulur. Spekülasyon iddiaları olur zaman zaman. Analiz bu konuda ne diyor? Danışman nasıl bir duruş sergilemeli?
Analiz bu konuda çok net. Fiyatlandırmada gerçekçilik şart. Danışmanın görevi piyasayı köpürtmek değil, mülkün gerçek değerini belirlemek.
Nasıl olacak o?
O da ancak güncel emsal satışları, yani gerçekten yapılmış satışları, mülkün fiziksel ve yasal durumunu dikkate alarak ayakları yere basan bir analizle mümkün olur. Spekülatif beklentilerden, burası uçar kaçar gibi söylemlerden kaçınmak gerekiyor.
Güven önemli yani.
Özellikle dışarıdan gelen yatırımcıyı doğru bilgilendirmek ve onun yatırımını korumak. Bu, kısa vadeli kazançtan çok daha değerli olan uzun vadeli güven ilişkisini kurar.
Peki, Kırklareli'nin bu kadar farklı dinamikleri olan ilçeleri varken bir danışmanın her alana hakim olması mı beklenmeli? Yani hem Lüleburgaz'daki fabrika mevzuatını hem de Demirköy'deki sit kurallarını aynı anda bilmek zor değil mi?
Çok zor, hatta belki imkansız. Analiz de bunu görüyor ve çoklu alan uzmanlığı yerine başlangıçta bölgesel veya niş odaklanmayı daha mantıklı buluyor.
Yani tek bir alana mı yoğunlaşmak lazım?
Veya sadece Kırklareli merkezdeki öğrenci kiralamalarına ya da Vize Demirköy'deki turizm arazilerine odaklanıp o alanda derinleşmek daha stratejik olabilir.
Diğer alanları da bilmek gerekmez mi ama?
Tabii ki diğer alanlar hakkında temel bir bilgiye sahip olmak her zaman avantajdır. Bir de günümüzün olmazsa olmazı var, teknoloji kullanımı.
O nasıl?
Özellikle Kırklareli gibi arsa ve tarla satışının yoğun olduğu bir yerde, Tapu Kadastro'nun online parsel sorgulama sistemlerini, coğrafi bilgi sistemleri, GPS, tabanlı uygulamaları etkin kullanmak lazım. Yani bir parselin sınırlarını, komşularını, güncel tapu bilgilerini anında görebilmek hem zaman kazandırır hem de hataları önler.
Odaklanma mantıklı. Peki diyelim ki Lüleburgaz sanayi bölgesine odaklandık. Analiz, profesyonel gayrimenkullere yani tarla, ticari, sanayi yönelmenin genellikle daha yüksek komisyon potansiyeli sunduğunu söylüyor. Bu cazip ama dediğiniz gibi daha fazla teknik bilgi gerektiriyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Konut satışından farklı olarak burada sadece metrekare fiyatını bilmek yetmiyor. Bir OSB parselinin kendine özgü katılım payları var, altyapı durumu, izin verilen üretim tipleri gibi şartları bilmek gerekiyor.
Depo için mesela.
Bir deponun tavan yüksekliği, zemin taşıma kapasitesi, elektrik gücü, kilowatt olarak ne anlama geliyor bunu anlamak lazım. Bir arazinin imar planına göre üzerine tam olarak kaç metrekare inşaat yapılabileceğini, o bahsettiğimiz metrekare katılabilirlik oranıyla hesaplayabilmek gerekiyor. Yani bu alan kolay para alanı değil kesinlikle. Ciddi bir teknik donanım ve uzmanlaşma gerektiriyor. Ama potansiyeli de ona göre yüksek.
Anladım. İyi bir portföyümüz ve bilgimiz var diyelim. Şimdi işin en kritik kısımlarından biri, pazarlama ve müşteri bulma. Özellikle tarla ve arsaları pazarlarken nelere dikkat etmeli? Bu bir apartman dairesi pazarlamaktan çok farklıdır herhalde.
Hem de nasıl farklı. Analiz, tarla ve arsa pazarlamasında artık drone çekiminin lüks olmadığını, neredeyse bir zorunluluk haline geldiğini belirtiyor.
Neden peki?
Çünkü alıcı arazinin kuş bakışı görünümünü istiyor. Şeklini, büyüklüğünü, yola cephesini, etrafındaki yapılaşmayı veya doğal unsurları, dere, orman gibi net bir şekilde görmek istiyor.
Düz bir fotoğraf bunu veremez.
Doğru. Başka ne önemli?
İkinci kritik nokta ise tapu ve imar durumu şeffaflığı. İlanlarda mutlaka parsel ve ada numarası açıkça yazılmalı. Eğer hisseli bir mülkse bu belirtilmeli. Üzerinde herhangi bir şerh, ipotek veya imar kısıtlaması varsa bu bilgi saklanmamalı.
Saklamamak lazım diyorsunuz.
Kesinlikle. Yatırımcı özellikle büyük arazi alımlarında tüm kartların açık olmasını bekler. Sürprizler güvensizlik yaratır.
Peki ya ticari ve sanayi mülklerinde pazarlama nasıl olmalı? Orada drone'dan çok başka şeyler önemli sanırım.
Orada da teknik detaylar kral. Bir fabrika veya depo ilanı hazırlarken estetikten çok işlevselliğe odaklanmak gerekiyor. Analizin vurguladığı gibi. Tavan yüksekliği kaç metre? Bu depolama için hayati. Mevcut elektrik gücü kaç kilowatt? Bu makinalar için kritik.
Lojistik için?
Tir veya kamyon girişi ve manevrası için alan uygun mu? Yangın söndürme sistemi var mı? Eğer bir OSB içindeyse oranın aidatları, yönetim planı, özel kuralları neler? Bu gibi bilgilerin ilanda net ve doğru bir şekilde yer alması şart.
Hedef kitle buna bakıyor yani.
Çünkü hedef kitle olan sanayiciler, lojistikçiler ilk olarak bu teknik verilere bakarak eleme yaparlar. Ayrıca pazarlama için sadece genel emlak portalları değil, özellikle sanayi ve ticari gayrimenkul odaklı platformları kullanmak doğru alıcı kitlesine ulaşmak açısından daha etkili olabilir.
Peki ya Vize, Demirköy gibi yerlerdeki o kırsal, turizm potansiyelli yerleri pazarlarken neyi öne çıkarmalıyız? Sadece doğa harikası demek yetiyor mu?
Yetmiyor tabii ki. Analiz, mülkün fiziksel özelliklerinin yanı sıra potansiyel alıcının hayalini ve beklentilerini de beslemek gerektiğini söylüyor.
Yani nasıl?
Yani evet doğa güzel ama İstanbul veya Edirne gibi büyük şehirlere ulaşım kolaylığı nasıl? Kaç saat sürüyor? Yol durumu nasıl? Burada doğayla iç içe nasıl bir yaşam kurulabilir? Yakındaki aktiviteler, doğal güzellikler, köy hayatı bunları anlatmak lazım.
Yatırım içinse?
Eğer yatırım amaçlı düşünülüyorsa, potansiyel yatırım geri dönüş ROI senaryoları neler olabilir? Örneğin butik otel işletilirse tahmini doluluk ve gelir ne olur? Bu gibi somut faydaları ve potansiyeli vurgulamak sadece soyut doğa güzellemesinden daha etkili olacaktır.
Harika pazarlama stratejileri belirledik. Şimdi sıra geldi o müşterileri bulmaya. Önce işin kaynağı. Satıcılar. Yani portföy.
Kırklareli gibi bir yerde satılık mülkleri nasıl buluruz? Portföyümüzü nasıl oluştururuz? Analiz ne diyor bu konuda?
Analiz özellikle Kırklareli'nin Lüleburgaz dışındaki daha küçük merkezlerinde ve kırsalında yerel güven ağının hala çok kritik olduğunu vurguluyor.
Yani eş dost meselesi mi?
Aynen, mülkler genellikle eş dost aracılığıyla, referansla satılıyor. Bu yüzden bölgenin muhtarlarıyla, ziraat odası veya esnaf odası başkanlarıyla, hatta yerel banka şubelerinin yöneticileriyle iyi ilişkiler kurmak, bu satılığa çıkacak yerlerden ilk haberdar olmak açısından paha biçilmez olabilir.
Başka ne yapılabilir?
Ayrıca proaktif bir yaklaşım öneriliyor. Tarla veya arsa sahiplerine ulaşıp onlara mülklerinin güncel piyasa değerini ve farklı değerlendirme potansiyellerini tarım, enerji, turizm gibi gösteren profesyonel bir mülk değer analizi sunmak.
Bu güven yaratır.
Hem güven yaratır hem de size portföy kazandırabilir. Bir de çok ilginç bir nokta var analizde.
Neymiş o?
Kırklareli'nde yaygın olduğu belirtilen hisseli mülk sorunlarını çözme konusunda uzmanlaşmak. Biliyorsunuz miras yoluyla bölünmüş çok sayıda hissedar olan mülklerin satışı çok zordur.
Evet, çok zor.
Eğer bir danışman bu hissedarlar arasındaki anlaşmazlıkları çözme, herkese ortak bir paydada buluşturma konusunda becerikli olursa, normalde pazara hiç çıkmayan, çok değerli ama kilitli kalmış portföyleri çözüp kazanabilir. Bu ciddi bir fark yaratır gerçekten.
Bu hisseli mülk meselesi gerçekten de uzmanlık gerektiren, zor ama potansiyelli bir alan gibi duruyor. Peki portföyü bulduk diyelim. Şimdi alıcıları, özellikle de o bahsettiğimiz İstanbul veya Trakya'dan gelecek yatırımcıları nasıl bulacağız?
Evet, analizde ticari ve tarım arazisi alıcılarının büyük çoğunluğunun Kırklareli dışından, özellikle İstanbul ve komşu iller Tekirdağ'la Edirne'den geldiğini teyit ediyor.
O zaman pazarlamayı oraya yönlendirmek lazım.
Aynen. Dolayısıyla pazarlama ve network çabalarını bu coğrafyaya yönlendirmek gerekiyor. Bunun için birkaç somut öneriliyor analizde. Birincisi, İstanbul'daki emlak danışmanlarıyla işbirliği yapmak, co-brokerage.
Yani ortak çalışmak.
Evet, portföyünüzü onlarla paylaşıp onların müşteri ağından yararlanmak ve komisyonu paylaşmak. İkincisi, hedefli dijital reklam kampanyaları yürütmek.
Nasıl yani?
Google Ads veya sosyal medya platformlarında Kırklareli yatırım fırsatları, Trakya satılık sanayi arsası, İğneada denize yakın arazi gibi çok spesifik anahtar kelimeler kullanarak tam da bu tür aramaları yapan potansiyel yatırımcılara doğrudan ulaşmak. Bu, genel reklam vermekten çok daha verimli olabilir.
Mantıklı.
Üçüncüsü?
Son olarak niş müşteri veri tabanları oluşturmak da önemli. Örneğin üniversite çevresindeki kiralık daireler için öğrenci ve akademisyenlere yönelik bir liste tutmak. Lüleburgaz OSB için bölgedeki fabrika yöneticilerine veya lojistik firmalarına yönelik ayrı iletişim listeleri tutup onlara yeni çıkan fırsatları doğrudan e-posta veya mesajla iletmek gibi.
Evet, bu derinlemesine analizden sonra Kırklareli emlak piyasasının ne kadar katmanlı, ne kadar farklı dinamikler barındırdığı çok daha netleşti sanki.
Kesinlikle.
İster Lüleburgaz'ın sanayi ateşi olsun, ister merkezin öğrenci nabzı, ister Vize ve Demirköy'ün doğa cazibesi, anladığımız kadarıyla başarının formülü hep aynı gibi. Genel geçer yaklaşımlar yerine derinlemesine uzmanlaşmak.
Evet.
Yerel dinamikleri ve en önemlisi o karmaşık mevzuatı çok iyi bilmek ve tabii müşteriye doğru pazarlama kanallarıyla doğru mesajı ulaştırmak.
Kesinlikle özet bu. Artık Kırklareli'nde ben her işi yaparım diyen emlak danışmanı devri biraz bitiyor gibi görünüyor. Başarı belirli bir niş alana, bu ister sanayi parselleri olsun, ister öğrenci yurtları, ister sit alanı danışmanlığı odaklanmaktan geçiyor.
O alana hakim olmak lazım.
Geçiyor. Analizin de işaret ettiği gibi özellikle arazi ve ticari gayrimenkuldeki potansiyel çok büyük Kırklareli'nde. Ama bu potansiyeli realize etmek ancak doğru bilgi, doğru strateji ve sıkı bir çalışmayla mümkün.
Peki, tüm bu konuştuklarımızın ışığında sizin bu analizi sindirirken aklınızda dönen, belki de cevabı net olmayan bir soru veya düşünce kaldı mı? Belki dinleyicimiz de şunu düşünebilir: analizde bahsedilen bu büyük trendler, yani Lüleburgaz'daki lojistik merkezleşme veya Vize Demirköy'deki ekoturizm gelişimi gibi önümüzdeki 10 yıl içinde bu ilçeler arasındaki emlak değeri makasını nasıl etkiler acaba?
İlginç bir soru.
Yani sanayi odaklı Lüleburgaz ile turizm odaklı Vize arasındaki değer farkı daha da mı açılır, yoksa turizmin yükselişiyle bu makas biraz kapanır mı? Ne dersiniz? Üzerine kafa yormaya değer bir soru bence. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere.